Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, mübarek Ramazan-ı Şerif'teyiz. Her günümüze ışık tutacak bir ayeti kerimeyi hayatımıza aktarmaya çalışıyoruz. Bu bağlamdaki bugünkü dersimize konu olan ayet En'am suresinin yüz sekizinci ayeti kerimesi. Önce ayeti kerimeyi okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tesubbu'llezine yed'ûne min dunillahi feyesubbullaha adven bigayri ilm. Kezalike zeyyennâ likulli ümmetin amelehum thumme ila rabbihim merci'uhum feyunebbi'uhum bima kânû ya'melûn. Sadakallahul azim. Onların Allah'ın dışında taptıklarına sövmeyin ki onlar da kalkıp bilgisizce sınırı aşarak Allah'a sövmesinler. Biz her topluluğa yaptıklarını böyle süslemişizdir. Sonra onların dönüşleri Rablerinedir. O zaman yaptıklarını kendilerine haber ver, vereceğiz veya yaptıkları kendilerine haber verilecektir. Şimdi değerli kardeşlerim, bu ayetin bağlamı, hani meal okuyan birisi bak şöyle görebilir bu ayeti. Tanrılara veya insanların tanrılaştırdığı şeylere saygı duymak anlamında görebilir. Doğru mudur? Doğrudur. Ama bu ayetin esas bize ışık tuttuğu şey nedir biliyor musunuz? İnsanlar arası iletişimdir. Bu ayet iletişim ayetidir. Peki nereden buraya gel- gelebiliriz? Hani bu ayetin iletişim ayeti olduğunu nereden anlayabiliriz? Burada feyesübbü kelimesi bu ayetteki en can alıcı nokta, altı çizilmesi gereken kavram olarak söyleyebiliriz. Peki ne demek bu kelime? Sep kelimesi ne demek? Değerli kardeşlerim, ben Zemahşeri'deki e, bu ayetteki, bu ayetin tefsirinde sep kelimesinin anlamını böyle birebir okuyarak aktaracağım. Çünkü gerçekten can alıcı noktayı en dikkat çekici şekilde aktarmış Zemahşeri. Şöyle diyor ki ayetteki sep kelimesi, bu bizim sövme diye çevirdiğimiz bu kelime, genel olarak eleştiri manasına olarak normal şartlarda yanlışlıkları ve kötülükleri eleştirmenin bir görev olduğunu, ancak eğer eleştiri eleştirilen durumdan daha zararlı ve daha yıkıcı sonuçlara yol açacaksa bundan da kaçınmanın bir görev olduğu belirtilmiştir demiş. Sep kelimesi bunu ifade eder demiş. Şimdi bu sep kelimesine Zemahşeri'nin verdiği bu manayı verirsek mana çok değişecek. Şimdi o nasıl değişiyor onu örnekleyeceğim. Bu bağlamda konumuz sep kelimesine gelince bir bazı tefsirlerde de sep kelimesi terbiye anlamında da kullanılmış, nezaketle bağdaşmayan çirkin sözler şeklinde de anlaşılmış. Şimdi biz ister Zemahşeri'nin yorumunu alalım, ister öbürküsünü alalım. Çok da bir hani arada fark illaki var da ama çok böyle hani yüz seksen derece bir fark görmüyoruz. Esas e, yoğunlaşılması gereken yere yoğunlaşalım. Şimdi ayette ne dedi ki? Ve la tesubbullezine. Bizim genelde meallerimizde sövmeyin ki diye çevrilmiş. Peki Zemahşeri'nin verdiği manaya göre manalandırırsak ne anlarız? İnsanların değer verdiği ne varsa, kutsadığı ne varsa asla onları aşağılayıcı tarzda eleştirmeyin. Ha, şimdi bak anlam çok değişti. Peki bunu güncelleyelim, güne getirelim. Mesela günümüzdeki ideolojilerin hepsi o ideolojileri hayat düsturu edinen insanlar tarafından o ideolojinin kuralları onlar için en ideal kurallar mıdır? Evet. Peki o kurallara uymayı kendilerini zorunlu hissediyorlar mı? Evet. Peki bu insanların ideolojisi onlar için Tanrı'nın koyduğu kurallar gibi midir? O da evet. Demek ki ayette burada insanların tanrılaştırdığı, değer verdiği, yani kutsadığı ne varsa Müslüman karşıdaki insana, hani farklı inançtaki insana iletişimini sürdürebilmek için ne yapması gerekir? Müslüman asla onların kutsalına, kutsadığı şeye sövmemesi gerekir. Şimdi bakın, bu ayet aynı zamanda bize Müslümanın son derece kültürlü olmasını da istiyor. Neden? Çünkü Müslüman öyle kültürlü olacak ki batıda, doğuda, dünyanın neresinde insanlar neyi kutsuyorsa bunu bilmesi gerekir. Neden? İletişimi doğru yapabileyim diye. Ya şu ayet, bir daha okuyalım şimdi ayetimizi. وَلَا تَسُبُّوا الَّذ۪ينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِ اللّٰهِ فَيَسُبُّوا اللّٰهَ عَدْوًا بِغَيْرِ عِلْمٍ. Onların Allah dışında taptıklarına sövmeyin ki, kutsadıklarına sövmeyin ki, hakaret etmeyin ki, aşağılamayın ki onlar da kalkıp sizin kutsalınıza saldırır. Saldırmasın yani, amaç bu. Yani aslında iletişimi doğru yapın diyor Cenab-ı Hak. Bu ayeti bu anlamda Zemahşeri'nin anladığı şekilde anlasak ne olurdu? Mesela Türkiye'de sağ sol değil mi? Ben kendimi bildim bileli çocukluğumdan beri işte falancalar sağcı, falancalar solcu. Ne oluyor? O ona atıp tutuyor, öbürü ona atıp tutuyor. Bu neyi beraberinde getiriyor? Gerginliği, yani iletişimsizliği beraberinde getiriyor. Peki Rabbim ne diyor? Rabbim diyor ki insanlarla iletişim kurmak istiyorsan insanın kutsalına hakaret etme diyor. Peki o zaman şöyle bir soru aklımıza gelebilir. Tamam, biz kutsala hakaret etmeyelim. İyi de biz de mi kutsayacağız onu? Biz de mi doğrulayacağız onu? Değil mi? Aklımıza bu soru gelebilir. Burada şöyle cevaplayabiliriz bu soruyu. İnsanların kutsalına hakaret etmemek ayrı bir şey. İnsanların kutsalına saygı duymak ayrı bir şey. Şimdi biz inancımız gereği kendi inancımıza ters düşen inançları reddederiz.
Ama bu karşı tarafı, o inanmadığımız inanç esaslarını ona karşı hakareti bize haklı kılmaz. Biz e, hakaret edersek yanlış yapmış oluruz. Peki biz doğrumuzu söylemeyecek miyiz? Yani o insanlarla muhatap olduğumuzda o insanlara kardeşim sen böyle inanıyorsun ama bu senin inandığın değerler bizim inancımızda şöyle karşılık bulur, bu şöyle yanlış olur demeyecek miyiz? Elbette diyeceğiz. Ama bunu neyle yapacağız? Bunu yumuşak bir üslupla yapacağız. Karşıdaki insanın inancını alaşağı ederek yapmayacağız. Ya kendi doğrumuzu örneklerle, evrensel değerlerle anlatmaya çalışacağız. Bu noktada bence Müslümanın gocunacak hiçbir tarafı yok. Neden? Çünkü Müslüman şunu biliyor. Kur'an altı bin iki yüz otuz altı ayetten ibaret. Cenab-ı Hakk'ın yarattığı varlık ayeti, tekvin ayeti dediğimiz ayetler sayısız ayetlerden ibaret. Yani Müslüman Kur'an dışındaki ayetlerle Kur'an'daki ayetlere örnek çıkarabilir mi? İstemediğimiz kadar. Yani sayısız çıkarabiliriz. Bu noktada Müslümanın sıkılacağı bir alan yok. Müslümanın sıkıldığı alan neresi? Varlık ayetlerini Kur'an ayetleriyle buluşturamamaktan kaynaklanıyor. Keşke bizim bugün pozitif ilim diye isimlendirdiğimiz bu ilimleri Kur'an ayetleriyle özdeşleştirebilsek, biz hiçbir inanç grubuyla çatışma yerine ikna yöntemiyle derdimizi, inancımızı daha rahat anlatabiliriz değerli kardeşlerim. Şimdi ayete tekrardan dönelim. Ve la tesubbullezine yed'ûne min dunillah. Allah'ın dışında onların taptığı, onların yöneldiği ne kadar ideolojileri varsa, ne kadar kutsadıkları şey varsa asla onlara sataşmayın. Ya şu Müslümanların bugün yeryüzünde, hani boş verin yeryüzünü biraz daha daraltayım ben, Türkiye'mizde değil mi? İnsanlar farklı düşüncelerinden dolayı o komünist, o sosyalist, o bilmem neci diyerekten ne yapıyor? İnsanlar birbirlerini dışlamaya çalışıyorlar. Oysa ki Rabbim bu ayette evet olabilir. O komünizmi tercih etmiş olabilir. O liberalizmi tercih etmiş olabilir. Olabilir yani bunlar olabilir. Bunlar değişmeyecek şeyler değil. Yani bu doğru anlamında söylemiyorum. Ama insan yani sonuçta bir dine meyledecek. Bu doğal bir şey. İnsanın doğasında var. İnsan dinsiz yaşayamaz. Yani ateist dediğiniz insanlar bile onlar da belli bir kural çerçevesinde yaşadıkları için o da bir din haline geliyor. Sonuçta din nedir? Kurallar etrafında yaşamaktır. Dolayısıyla Cenab-ı Hak başkalarının inançlarına saygı göstermemizi istiyor. Mesela bu ayetin ve la tesubbullezine yed'ûne min dunillah ayetinin tezahürünü nerede görüyoruz?
Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın fethettiği bütün beldelerde görüyoruz. Peygamberimiz o insanların farklı inanışta olmasına rağmen inançları aleyhine bir cümle söylemiş mi? Asla söylememiş. Ya ne yapmış? Kendi tebliğ etmesi gereken meseleyi anlatmış Peygamberimiz. Bizim için örnek mi? Hem de ne örnek Aleyhisselam Efendimiz, hem de ne örnek. Peki örnek alıyor muyuz? Yani soru bu. E pek de örnek aldığımız söylenemez. Ha şimdi diyeceksiniz ya o zaman bu anlatılanlardan şöyle bir so- sonuç çıkıyor. O zaman biz kapitalizmle mücadele etmeyelim. Komünizmle mücadele etmeyelim. Sonu izimle biten ideolojilerle mücadele etmeyelim. Ha, bu o demek değil. Yani bu meseleyi tersten anlamak demektir. Peki biz o zaman ne anlamamız gerekiyor bu ayetten? Evet, biz Kur'an'la bağdaşmayan, uyuşmayan, sünnetle tenakuz halinde olan bütün ideolojilerle mücadelemizi yapacağız. Ama ne ile? Hakaret ederek değil. Karşıdaki insana akılla, mantıkla, yani evrensel değerlerle bunu yapacağız. Ayet de zaten bundan bahsediyor. Yani biz muhatabımızın inancını alaşağı ettikten sonra, muhatabımızın inancını reddettikten sonra zaten muhatabımızla bizim iletişimimiz pamuk ipliği şeklinde bile olmayabilir. İletişimi koparabiliriz. İletişimi kopardıktan sonra bir mümin nasıl tebliğ yapacak? E yapamaz. Şimdi bir Müslüman tebliğ yapamıyorsa, yani onu öteledik, berikini öteledik, onu öteledik. Geriye kim kaldı? Sen ben bizim oğlan kaldı. Peki böyle mi yani? Doğrusu bu mu? E, ayet doğrusunu söylüyor. Demek ki bu ayet ne ayetiymiş? İletişim ayeti değerli kardeşlerim, iletişim. Yani Kur'an'da insanlar arası iletişimle alakalı ayetler var mı derseniz birçok ayet var. Peygamberlerin kıssalarının anlatıldığı birçok ayette o evrensel iletişim kuralları anlatılıyor. Onlardan biri de neymiş? İşte bu ayet. Şimdi ayete tekrardan dönelim ve ayeti sona doğru gidelim. Ve la tesubbullezine yed'ûne min dûnillah. Allah'ın dışındaki şeyleri kutsallaştıran insanları, tanrılaştıran insanların inançlarını asla eleştirmeyin. Yani ayete böyle tercüme edebiliriz. Yani sövmeyin şeklinde değil. E, Zemahşeri'nin yorumu burada gerçekten son derece yerine oturuyor. Feyesubbullaha adven bi gayri ilm. Yoksa bilgisizce onlar da sizi eleştirir. E doğru. Adamın nasırına basarsan o da senin nasırına basar. Yani biz bir başkasının kutsalına hakaret edersek e, o insanlar da bizim kutsalımız neyse ona hakaret eder. Yani burada iletişimi koparırız. Cenab-ı Hak onu söylüyor.
İletişimi koparmayın diyor Cenab-ı Hak. Peygamberimiz aleyhisselam Mescid-i Nebevi'de gayrimüslim insanları misafir etmiş mi? Hadis kitaplarında geçiyor, etmiş. Yani Peygamberimiz o gayrimüslimlere, ateşperest de var içinde, Hristiyan da var. Yani onların hiçbirisine dinleriyle alakalı en küçük bir olumsuz bir ifade kullanmış mı? Hayır. Sadece bize gelen ayetler bu, gerekçesi de bu, kabul edersiniz veya etmezsiniz. Bu sizin tercihiniz demiş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu son derece e, dikkat çekici. Şimdi ayeti sonlandıralım. Kezalike zeyyenne likulli ümmetin. Biz her topluluğa böyle süsledik. Amelehum, yaptıklarını. Şimdi değerli kardeşlerim, bakın buradaki ümmet kelimesini bazı müfessirlerimiz, Zemahşeri de buna dahil, ideoloji anlamında veya kutsama anlamında almışlar. Yani kezalike zeyyenne, biz işte aynen bunun gibi süslü kıldık, değerli kıldık. Likulli ümmetin, her bir ideoloji sahiplerine veya her bir inanış sahiplerine inandıkları şeyi biz ne yaptık? Süslü kıldık. Yani Cenab-ı Hak söylüyor bunu. Mesela komünizme taraftar olan bir insan için komünizm neymiş? En değerli şeymiş. Öyle söylüyor. Zeyyenne, yani sadece fiziksel süsleme demek değil. Yani onun gerekçeleri ona tatlı geldi, güzel geldi demek. Demek ki biz şimdi karşımızdaki insan bize göre batıl ama ona göre çok değerli olan bir şeye, onun uğruna ölecek kişi. Şimdi bu kadar değerli gördüğü bir şeye biz desek ki saldırsak, hakaret etsek ne yapar? E o da bize saldırır. Cenab-ı Hak da diyor ki insan psikolojisini anlatıyor bu ayette. Evet, iletişimi, doğru iletişim kurabilmek için bu ayet diyor ki karşındaki insanın inancına saygı duyacaksın. Hakaret etmeyeceksin diyor. Ya ne müthiş bir iletişim ayeti. Bakın şu cümle keşke böyle evlerimize, iş yerlerimize asabilsek şu cümleyi. Kezalike zeyyennâ likulli ümmetin amelehum. Her bir ideolojinin, her bir inancın müntesipleri ne yaparmış? Kendi inançlarını en güzel şekilde görürlermiş. Yani biz ona böyle hemen değişmesini istesek hakaret ederek değiştirebilir miyiz? Yahu adam güzel görüyor diyor ayette. Bizi yaratan Allah o insanın düşüncesini anlatıyor bize. E şimdi güzel görüyorsa bu insan kendi yaptığını, kendi düşüncesini, kendi inancını, kendi hedefini güzel görüyorsa biz buna sen çirkin yapıyorsun dersek ne olur? Pisliği üzerimize sıçratmış oluruz. Yanlış bir şey yapmış oluruz. Ve Allah da yapmayın diyor Celle Celaluhu.
Sümme, sonra ila rabbihim merci'uhum, sonra onların dönüşleri Allah'adır. Fe yunebbi'uhum, o yaptıklarının doğru veya yanlış olduğu neyse kendilerine haber verilecektir. Bima kanu ya'melun, o ne yaptıysa o yaptıklarının hepsinden buyuruyor Rabbimiz. Şimdi bu ayet bizim hayatımıza nasıl ışık tutacak değerli kardeşlerim? Meselemiz bu. Yani meselemiz böyle ayeti anlaşılmaz veya on dört asır öncesine hapsetmek değil. Meselemiz bugüne getirip bize ışık tutması. Ne diyor bu ayet bize? Bu ayet bize diyor ki, ey bu dini tebliğ edecek olan insan, İster dilinle tebliğ et, ister davranışlarınla tebliğ et. Senin yapman gereken şey nedir? Bu ayet bağlamında öncelikle insanlarla iletişimini doğru yapacaksın. İki, insanlarla iletişimini kurarken başkalarının kutsalına dokunmayacaksın. Üç, başkalarının kutsalını yanlış olduğunu düşünüyorsan ne yapacaksın? Sen doğrunu başkalarının kutsalına hakaret ederek değil, evrensel doğrularla aktaracaksın buyuruyor. Evet değerli kardeşlerim, bugün En'am suresinin yüz sekizinci ayetini ve onun hayatımıza ışık tutan değerlerini konuştuk. İnşallah bir başka dersimizde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.